Tamam. Sıkıntı yok. Buraya geçeceğim. Buradan buraya geçeceğim. Flash'ı yoksa öldü. Ama ben de öldüm. Gölgeden çıkamadım ki. Hadi. Süpersin. <laughs> Süpersin. Tamam. Kesebilirim bu arada. Çok güzelsin Valentina. Bir tane daha vurdum. Öldüm mü?
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz. Sola girdim. Erken başlatmak istedim. Neden bilmiyorum. Öyle başlattım işte. Hoş geldiniz. Nereden başlasak? Altın koridorundan Red'den başlayalım. Evet. Lobide bu arada kimdi o şahsiyet? Kimdi? Bana onu gösterin. Birisi arkadaşlar. Unuttum. Ha Gatot'tu. Gatot'tu aynen. İşte Saber, Kufra bilmem ne çekince ağlama falan dedi kendisi. Dedim kardeş Saber Kufra'ya gerek yok yani. Ben her türlü oynamaya çalışıyorum. Fakat ne oluyor? Buff'ımız basılıyor. Bilmem ne oluyor. Bir şey oluyor. Benim maçlarımın bir tanesi kolay değil ki zaten. Sadece sezonun başlangıcında attığım bir video kolaydı. O yani. O da sezon sıfırlandı diye. Gerisi öyle kolay değil hiçbiri. Neyse bakalım bir karşı pike. Okey. Aşağı geçelim arkadaşlar. Gökkıran'la başlayacağım. Bizde de Layla var. Reis herhalde first'ten Fanny kilitledim diyor. Böyle yaptı. <clears throat> Ya arkadaşım şu boğazım gerçekten benim canımı sıkmaya başladı ya. Sürekli <laughs> yapasım geliyor. Birazcık bekleyeceğim. Topunu atsın Kufra bir. Atsana lan. Tamam çıkacağım. Bir kişiyi çıkartmış olduk. Sıkıntı yok. Bir izleyelim. Sen ne yaptın? Düşürdün mü? Kaçırdın. Okey. Problem yok. Bir üstteki ormanı alalım arkadaşlar. Kagura. Nereye doğru geliyorsun? Çok güzel. Kaplumbağayı alabilir miyiz?
Kaplumbağa arkadaşlar. Ben buna yine tek başıma girdim de. Dur bakalım hayırlısı. Yapmayacağım şey yapıyorum. Alpa nerede? Geldi. Baksanıza öldüm arkadaşlar. Tamam, güzel aldık. Şimdi buraya gelse ulti atsa hem beni hem kaplumbağayı alırdı. O yüzden ulti attım kaplumbağaya. 4 olmuş Kufra. Gelemem oraya arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. İnşallah kaybetmezsiniz. Kufra zıplayacak. Gatot'un canı bir, hepsinin canı bir. Flash attı. Xavier geldi. Bir şey çıkmadı. Gatot ne yaptı? Gatot da düşmedi derken Kagura ultisiyle bir tane şehit verdik arkadaşlar. Sağlık olsun. Biz de yarım saattir orman dönelim. Yani. Şu yenilenmeyi de basalım da. Tamam, onu kesin. Ona gidecektim de. Gerek kalmadı. Alalım burayı da. Gök kıranımız bitti mi? Bitti. Evet. Ayakkabı olarak ayakkabıyı hemen çıksam mı diye düşünüyorum da gerek yok. Biz bir ani hasardan devam edelim. Aslında Atlantis'te çıkabilirim. Ama çıkmayacağım. Yok. İki kişi için çıkmayacağım. Ani hasarla ben çıkartacağım adamları çıkartayım yeterli. Kufra burada bana bakamaz. Orada biri vardı. Kim o şahıs? Alpay'mış. Tamam. Kufra burada mı? Kufracık. Kufracık diyorum da adam 1v1'de beni kesebiliyor. <laughs> Oradan gitmeyeceğim. Aynen. Kufra falan zıplar pusuyor olabilir derken oradaymış zaten. Kanka enerjim hiçbir şeyim yok. Tamam, çıktın sen. Sen bunu çalacaksın. Çalamadın. Güzel. Bir üste çıkabiliriz. Minstar'ı kesebiliriz. Bir turda Xborg'a yardımcı olalım bence. Ne diyorsunuz? Olmaz mı? Mid'de neler oluyor? Tamam. Tamam. Çok güzel. İki kill'imizi aldık. Burayı da alalım hemen. Minstar çıkacak. Bait atacaktır. Ya da atmayacaktır. Onu kesemeyiz zaten. Enerjimiz yok. Arkadaşlar ben bunu yine giriyorum. Gaza geldim. Kagura neye öldü? Middiff. O da güzel. Vallahi çarpım yok. Xavier ultin yok gerçi. Buna bir yardım et diyecektim de. Baksanıza yarım saatte alıyorum ya. Öldüm öldüm. Tamam. Bufflarımızı dönelim arkadaşlar. Ayakkabıyı da bitirelim. Aynen o şekilde. 7 denizi aynen çıkalım ver. Ondan sonra zırh delmeye döneriz. Bait atacağım. Red almayacağım. Çok fazla orman döndüm. Birazcık fight arayalım. Geçelim alta. Şimdi Kufra falan olduğu için direkt dümdüz giremem. Oğlum adam öldü lan. Adam öldü öldü.
Çok güzel. Şöyle hemen geçelim redimize. Sana hiçbir şey yapamam kanka. Haberin ola. Ama Xavier de geldi. Enerjim birazcık tamam çıkıyor. Zorlamayalım. Evet. Minstar yukarıya açacaktır. Hiç oraya gidesim yok. Gerçekten üşeniyorum şu an. <laughs> Gerçekten üşeniyorum. İyi oynamadı kuleye. Süper. Bir bakalım farm farkına. Biz 4400'deyiz. Öndeyiz. Takım olarak da birazcık öndeyiz. Sıkıntı yok. Tamam. O Van Van görüş verir mi? Hı. Çok güzel. Şurada birazcık oyalanmam lazımdı da. O yaptığım da çok riskliydi çünkü minyon vardı. Yapmayın arkadaşlar siz. Bence yapmayın. Buradan da bir zırh delmeyi alalım. Ha, o kesmiş. Okey. Ona gidecektim de. Buff'ımız çıkıyor. Mid gitmesin. Alayım burayı. Oynarsa kesebilir miyim? İkincisi tamam. İkincisi full olsa sıkıntı. Van Van düştü mü? Ulti attı Layla. İyi vallahi takımdan beklemediğim performans. Helal olsun. Üste geliyorum. Ama ne yapabilirim? Kestiremiyorum. Tamam. Kimse görüş vermediği için öyle şurada böyle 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 yaparıp da enerji harcayamam yani. Öyle bir maçta değiliz karşı. Öyle bir pik değil. Minsar vardı. Geldi zaten. Şuna bir smite atsam. At ultini. Oğlum niye ultini atmıyorsun? Yok muydu? Ben bekliyorum seni 2 saattir. Geçelim redimize arkadaşlar. O mid'e geleceğim de şu red'i alayım da bir. Tamam çıktılar. Kagura'nın ultisi yokmuş. Pozisyon bekleyeceğim. Kufra öldü. Tamam. Kaplumbağa mı Lord mu? Lord çıkacak da birazdan. O görüş verecek mi? Verdi. Sen bir yat aşağıya. Bir bey izleyelim. Ya da şuradaki orman dönelim. Hiç bey izlemeyelim. Bu arada Lightburn kostümünü ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani normalde çok fazla kimse tercih etmez. Ben seviyorum ama. Oraya gireceğim de. Kufra var işte. Onun geldiğini biliyordum. Ölmüştü. Riske atmayayım dedim. Lord var çünkü. Buraya geldim de. Ne yapabiliriz? Kufra var. Buna smite attım kanka.
Güzel. Direkt base diyelim. Bundan sonra ne çıksam diye düşünüyorum da. Ver ver bir tane antik yakışır. Lord'a girebiliriz. Lan Van Van. Van Van'ı bizden zannediyorum. Kırmızı işaret yoktu ya. Ne haber kanks? Ne haber? Alalım burayı. Şunu bir satayım. Lan canı satmayacaktım. Yanlışlıkla yaptım onu. Sen de düştün. Güzel. Ver antik zırhı da. Buff'ımız çıkacak. Layla düşmez herhalde. Düştün mü? Tamam. Mistar çıktı. Hı. Mistar çıkmamış bu arada. Bak devam ediyor. Orada girelim aynen. Arkadaşlar. Dostlarım, abilerim, ablalarım. Lord. Güzel. Bunu alalım. O öldü. Oy. Allah'tan ölmedik. Allah'tan. Yani. Bir izleyelim. Allah'tan ölmedik. Bir tane de bir hasar daha gidelim ya. Ver Midas ver. Üstüne. Redimizi de alalım o sırada. Bu arada buradaki yaptığım geçişi yapmayın ha. Çok fazla enerji yiyor. Ben öyle Lord falan geliyor diye yaptım. Evet Van Vancık. Sevdim seni ben sevdim. Aha. Adam çıktı zannettim de devam etmedim. Keşke devam etseydim. Sen ne yapıyorsun? Güzel. Benim buff'ım bitti fakat. Arkadaşlar. Zıpladı mı zıpladı. Minstar da geliyor. Benim buff yok. Attı ultisini. Yani giremem ben. Tamam. Ölmem buna. Sıkıntı yok. Base diyelim. Bizi alalım. 91 saniye var Lord'a. Bir şey diyeceğim. Alpa free kill bekliyor. Ben size söyleyeyim. O da güzel. Yenir. Severiz. Neden olmasın? O düştü mü? O da düştüyse yapacak bir şey yok. Şuradaki ormanı alalım arkadaşlar. Dur bakayım. Hı.
Güzel. Bu ilk böyle kalsın. Olmadı değiştiririz. Ama şimdi bunlar şeyden çıkmayacak. Adını siz söyleyin. Base'den.
Legendary.
Evet arkadaşlar, bu hareketi de benim ilk videomu izlediyseniz, ya konuşamıyorum.
Killing spree.
Orada var.
Okay, launch.
Seni kestik mi? Bırak lan, bırak bırak. Lan beni bir bırak, sal sal. Adama bak, beni kesecek ya, şaka gibi. <laughs> Vallahi beni kesecek. Düşünsenize arkadaşlar, 11K farmım var, adam 7K. Ne diyeyim ki? Diyecek çok şey var arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Tankların bu kadar hasar vurması. Bitirdik mi oyunu? Oğlum adam yamuldu lan. Adam yamuldu Rıza Baba. Bitir maçı. Ulti atsan da bir işe yaramaz kanka, bitti. Yani birazcık öksürdüm arkadaşlar. <laughs> Yaptım. Bu son zamanlarda fazla oluyor, kusura bakmayın onun için. O sesleri zaten çok boğuk bir şekilde olduğu zaman ben o sesi kapatıyorum. İstiyorum yani. MVP almışız. Bu şekilde. Size de beğeni kanka. %20 vurduk. Gatot ne oldu? Gerçi adamlar Saber almadı da. Hani Kufra Minster aldılar. Yine sen bilirsin. Neyse. İnşallah bana ayırdığınız vaktin karşılığını almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa önerinizi yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynuyoruz. Trio'ya girdik. Kufra ve Valentina ile birlikte. Ya sıkıldım kanka senden. Git lan. Sürekli orman basıyorsunuz. Şunu aldı ama ya. 4 olamayacağız. Adam yine yaptı işini. Neyse. Karşı pikler de bu şekilde. Yani nasıl keseceksek artık bilmiyorum. Bayağı tanki piklerler. Çok zor olacak maç benim açımdan. Yani herkes açısından olacak da gerçi. Bakacağım. Bron fiskesi yok. Onu biliyorum. Bunu kesemeyiz ama. Yok. Hasar yemiyor. Link burada. Tamam. Güzel güzel asist aldık. Yine 4 olamadık ama bunu kesebiliriz. Canı az. Link var bak. Değil mi o geriye?
Ah be, base atmış. Belki bekliyordur diye düşündüm de. Ling şimdi oradaki ormanı da alacak. 4 de oldu. Tamam. Biz aldık en azından.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Oyun takibi önemli. Şimdi arkadaşlar bir yere gank atamayız. Ya o Teresa öleceğini... Teresa demişim. Hylos'un öleceğini düşünmüyorum. Teresa da ölmez. <laughs> Kimse ölmez arkadaşlar şu level'da şu an. Bu pikler ölmez. Ormanlara dönelim. Hiç boş durmamamız lazım. Yoksa oyundan düşersek 10 dakikada oyunu bitirirler. Ciddi söylüyorum. Öyle pikleri var çünkü. Bir kere öne geçsinler tamam. Grock da beni darlıyor. Tamam, çıktı geriye. Şimdi Team Fight'ta da çok güçlüler. Ben uğraşmayacağım. Hemen red'ime geçiyorum. Bu gök kıranımın bitmesi lazım. Ondan sonra kill almamız lazım arkadaşlar. Yoksa bunlar çok zor olacak. Ondan sonra direkt Atlantis çıkacağım bu arada. Hiç bekletmeyeceğim. 7'den falan hiç uğraşmayacağım yani. Alalım bunu da. Tamam, bitti. Ama düştünüz orada.
An enemy has been slain.
Teresa düştü. Ling'in canı az fakat ultisi var. Buraya pusabilirsem. Tamam. Cecilion. Tamam, sen düştün. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
You have slain an enemy.
Bunun ultisi var. Benim çıkmam lazım. Tamam. Teresa görmedi beni. Ling düştü mü? Hayır. Acele oynamadım arkadaşlar. Bir dakika. Buna ulti atacağım direkt, ölebilirim. Çok güzel. Hemen oynamadım arkadaşlar Cecilion'a. Hem fiskesini almış olduk hem Grock'un ultisini almış olduk. Biliyordum ölmeyeceğimi çünkü. Bu şekilde sakin oynayabilirsiniz durumlarda. Şimdi Atlantis'i ver bana. Bunu alayım ilk önce, sonra bunu önereyim. Tamam. Ling orada. Lan oğlum. Canlı bir gördüm. Çok güzelsin de Valentine yok.
Initiate retreat.
Brock bozdu seni.
Ally has been slain.
Kaplumbağa da var. Ben smite attım. Nasıl yapacağız? Girdi mi kaplumbağaya acaba? Girmiş. Tamam. Alacak ama.
Battle spell. The enemy has slain the turtle.
Kessen onu var ya. Ne güzel olur. Belki ona seker diye attım da maalesef. Brock'un ultisi yok. Sıkıntı yok o yüzden. Hatta bunları oyalayabilirim.
Tamam. Çok güzel. En azından bir kill çıkartmış olduk. Ling'in farmı 2800'de. Bizim farmımız güzel. 3100. Biz öndeyiz. Ama çok fazla bir öndeliğimiz yok. Pik olarak çok üstünler. O yüzden bu farm farkını o şekilde kapatıyorlar açıkçası. Ling'in buff'ı çıkacak. Grock'un görüşü yok derken Grock burada. Tamam, ultisini de dodge'ladık. Seni de bir keselim. Çok güzel. Sen de ölür müsün? Zorlamayacağım. Hylos geldi çünkü. Ling buff'ını aldı mı? Göremedim. Almamış. Ama smite'ımız da yok. Darlayabiliriz orayı. Darlayabiliriz. Aynen. Onu da tuttum. Mükemmelsin. Gitmeyeceğim. Tamam. Q'su falan varsa direkt çıkabiliyor. O yüzden gölgeye hemen gitmeyi tercih etmiyorum linklerde. Tamam. Tamam, o da düştü. Seni de düşüreceğim de.
Your team destroyed a turret.
Duvar attı ya. Kaldır şu duvarı. Hı?
Ult is not ready.
Gidelim kendi buff'ımızı alalım arkadaşlar. Ondan sonracığıma alt kule açılmış, üst kule açılmış. Mükemmel ya. Ben böyle beklemiyordum bu oyunu. Süper. Ayakkabıyı da tamamlayacağım. Sonracığıma zırh delmeyi aslında tamamlayabilirim ama almayacağım. 7 denize alacağım bu arada. Neden? Çünkü 7 denizde arkadaşlar zırh delme var. Avcı darbesinde yok. Aslında bekleme süresi de çok önemli de. Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Oyunun gidişatına. Buna smite de attım. Ulti atabilir. Derken ultisi yokmuş, okey. Sen de bir... Tamam. Şuraya geçeyim hemen. Çok güzel. Hayabusa'da da bazen adam dibinizde, tamam mı? Gölgeye atıyorsunuz. Yok, tutmuyor. İçinden geçiyor adamın. Bazen öyle bir saçmalıklar oluyor. Benim smite'ım yok. Buna girdim ama size güveniyorum. Tamam. Direkt şöyle bunu da aldıktan sonra buraya da geçelim.
Battle spell in cooldown.
Farm farkına bakalım. Güzel. Öndeyiz bayağı. Şimdi 7 denizi aynen alalım. Öndeyim diye alıyorum bu arada. Geri düşseydim zırh delmeyi alırdım. Ama şimdi 7 deniz Word. Çok güzel. Şimdi
Ally has been slain.
tamam. Sıkıntı yok. Buraya geçeceğim. Buradan buraya geçeceğim. Flash'ı yoksa öldü. Ama ben de öldüm. Gölgeden çıkamadım ki. Hadi. Süpersin. <laughs> Süpersin. Mükemmelsiniz. Çıkamadım orada ya. Elim gitmedi. Allah'tan Kufra bizi korudu. 80'de. Gök kıranımız 80'de. Bu mükemmel.
Destroyed a turret.
80 oldu. 60 saniye sonra Lord var. Kendimi çok iyi korumam lazım. Maç bana bakıyor.
Geleceğim oraya. Gerçi bizimkiler de öne geçti de. Yani ana hasar bende yani. Tamam.
Legendary.
Tamam. Tamam. Şuna bir tane vurabilirsem. Ver. 5 saniye var gölgeme. Kesebiliriz onları da. Hı? Tamam. Çok güzel. Of, çok iyisin. Çok güzel. Manyağım yok mu ya? Hylos var da Hylos da <laughs> ölmez ki arkadaş. Ling gelecek. Ling'in buff'ı yok. Büyük ihtimalle bu lane'i ittirmeye gelecek. O yüzden red'e vurmayacağım hiç. En kötü ultisini alırız. <clears throat> Gelmeyecek misin Ling? Aşağı gitti. Niye aşağı gittin ki? Buraya gelmen lazımdı. Direkt geçelim de orada. Orada hemen alıp oyunu bitirebiliriz bu arada. Gerçekten arkadaşlar şu piklerle çok iyi pikleri var. Ama bak ben de orada öleceğim. Gelin de. Güzel. Alalım bunu da. Ling'in buff'ı var. Pilot orada zaten. Zırh delmemiz de bitti. Bir tane de bitmeyen savaş tamamlayalım. Gerçek hasar. Avcı darbesi işe yarar fakat bize gerçek hasar lazım. Karşı pikler sıkıntılı. Ölmeyecek çarları var. Hep öyle diyoruz da kesiyoruz ha. Öne geçince arkadaşlar öyle oluyor. Sen düştün mü? Düştün sen büyük ihtimalle. Aynen. Ama bu da düştü. Tamam. Drone ultisi yok. Şuraya bir çıktım. Şuna bir smite atayım da. Tamam. Kesebilirim bu arada. Çok güzelsin Valentina. Bir tane daha vurdum. Öldüm mü? Problem yok ölsem de. <laughs> Sana bak. Ling gelecek. Bir şey satıp da alamıyoruz ki. Buradan bir can alayım. Gerçi oyun bitti ya. Bitti mi? Geliyorum. O büyük resimde ben de çıkmak istiyorum ama yani. Şu zaferin tadını, benim resmim yok orada. Ayıp.
Victory!
Neyse. Güzel maçtı ya. İyi oynadık. Herkes iyi oynadı. MVP almışız. 18-04. Süper. %24 vurmuşuz arkadaşlar. 10 dakikada 18 kill. Bu şekilde karşı takımın da eline koluna sağlık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa öneriniz yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.